Merhabalar. Aralık ayına bir güneş tutulmasıyla başlıyoruz. 2021'in son güneş tutulması 4 Aralık 2021 tarihinde tam güneş tutulması olarak gerçekleşecek. Şimdi astronomik olarak bu tutulmanın zamanlarını bir üstünden geçeceğim. Tutulma başlangıcı parçalı olarak başlayacak ve 8.29'da başlamış olacak. Tam tutulmanın başlangıcı saat 10. Güneş ve ayın yere göre aynı hizada olması, yani kavuşum yapmaları 10.56. Tam tutulmanın sonu 11.06. Tutulmanın parçalı olarak bitişi ise 12.37'yi bulacak. Antarktika, Hint Okyanusu ve Atlas Okyanusu'nun güneyi, Afrika'nın güney açıkları ve Atlantis Okyanusu'nda gözlemlenecek olan bu tutulma ülkemizde izlenemeyecek. Tutulmaya Yay burcunun 12 derecesinde gerçekleşecek bu tutulma. 152 Saros döngüsüne ait bir ailedeki bir tutulma. Bir önceki bu Saros ailesine ait tutulma ise 23 Kasım 2003'te yine Yay burcunda meydana gelmiş. Şimdi bu tarihten başlayarak en az bir 6 ay etkili olduğunu düşünürsek 2023 Kasım'ından 6 ay itibaren yaşadığınız olayları bir düşünürseniz bu tutulmanın size etkilerinin nasıl olacağını az çok gözlemlemiş olursunuz. Şimdi tabii ki biz genel bir yorum yapacağımıza göre öncelikle dünya açısından neler vaat ediyor bu tutulma veya neler olmuş geçen tutulma. Öncelikle bir ona bakalım. Daha sonrasında da bu tutulma bize neler getirecek onu yorumlayalım. Şimdi ilk önce İran Nasiriyah kentinde bir İtalyan askeri polis üstüne bombalı saldırı düzenleniyor. 17 İtalyan ve 9 da Iraklı sivil hayatını kaybediyor. Gürcistan Devlet Başkanı tartışmalı bir parlamento seçimi ardından protestolara maruz kalıyor ve görevini bırakmak zorunda kalıyor. Buna da Gül Devrimi adını veriyorlar. İran eski devlet başkanı Saddam Hüseyin Amerikalılar tarafından yakalanıyor. İran'ın Ben kentinde 6.6 büyüklüğünde bir deprem meydana geliyor. Büyük bir deprem bu.
Daha doğrusu yıkıcı bir deprem. 50 binden fazla yaralı, 20 binden fazla ölü var. Akkala Sami dilini konuşan son kişi de maalesef vefat ediyor ve artık dilin nesli tükeniyor. Çünkü konuşan ve bu dili bilen kimse kalmıyor. Flash Hava Yolu'nun 1150 sefer sayılı uçuşu sırasında bu uçağı Mısır açıklarında Kızıldeniz üzerinde düşüyor ve 148 kişi hayatını kaybediyor. NASA bir uzay aracını Mars'ın yüzeyine indiriyor. Facebook kuruluyor. Yine Makedonya Cumhurbaşkanı Bosna Hersek'in Mostar kenti yakınlarında bir uçak kazası geçiriyor ve ölüyor. Haiti Devlet Başkanı darbeyle devriliyor. Irak'ta Aşure gününde düzenlenen bombalı saldırıda 140'ın üzerinde Şii hayatını kaybediyor. İspanya'nın Madrid kentindeki bir tren istasyonunda bombalı saldırı düzenleniyor ve 192 kişi bu koordineli saldırıda ölüyor. Yine Güney Atlantik tropikal siklonu, ilk kaydedilen Güney Atlantik tropikal siklonu bu. Katarina kasırgası meydana geliyor. Bulgaristan, Estonya, Letonya, Litvanya, Romanya, Slovakya ve Slovenya NATO'ya kabul ediliyorlar. İsrail helikopterleri bir konvoya füzeli saldırı düzenleyerek Hamas liderini öldürüyor. Hiç iç açıcı olaylar meydana gelmemiş maalesef ki. Bu dönemde baktığımızda terör olayları, saldırılar, ihtilaller, büyük uçak ve tren kazaları, yine depremler, siklonlar, yani anlayacağınız yok yok bu dönemde. Aynı Saros döngüsündeki tutulmalar benzer olayları maalesef hayatımıza getiriyorlar. Bu doğrultuda bu seneki tutulmaya genel olarak bir bakacak olursak, Yay burcunda meydana gelen tutulmalar genellikle hayvan sürüleri, hörgüçlü hayvanlar özellikle ve sürü hayvanları üzerinde salgın hastalıklar yaratıyor genel olarak baktığımızda. Yine sarılık benzeri sudan bulaşabilen, karaciğeri etkileyen hastalıklar gündemde olabiliyor. Büyük uçak kazaları, tren kazaları, büyük yangınlar, din temalı terör eylemleri daha çok gündeme geliyor. Din temalı konular çok fazla bu dönemde ifade ediliyor. İnanç ve din temalı konular ön planda oluyor.
Şimdi bu tutulma esnasında yükselende Oğlak Burcu yükseliyor. Yani Oğlak Burcu büyük liderler ve politikada güç değişimlerini, halk isyanlarını, devrimleri, ülke içinde silahlı karmaşayı, kitlesel ölümleri, büyük bir askeri liderin ölümünü gündeme geleceğini de bize gösteriyor. Özellikle bu tutulmada liderler, serbest meslek erbabı, serbest meslek sahipleri, patronlar, politikacılar, uluslararası projeler direkt etki alıyorlar. Dünya genelinde halk hareketleri ve terör olayları yine gündemde oluyor. Büyük ölümlü kazalar meydana gelmesi de yine söz konusu olacaktır diyoruz. Şimdi tutulma esnasında ikinci evden bir Şiron geçişi var. Şiron ikinci evde bulunması dünya genelinde ekonominin ciddi bir şekilde yara alacağını, orada Neptün'ün de varlığı halkı kandırmaya yönelik bir takım hareketler olacağını, ancak halkın artık dayanacak gücünün de kalmadığını, bu nedenle de sokağa çıkmaların çok fazla artacağını bize gösteriyor. Şimdi bireysel olarak seyahat, işte öğrenme, öğretme, yüksek öğrenim konuları artık bu konulara yeni bir yaklaşım belki de gerekli olacak. Kendinizi huzursuz hissedebilirsiniz bu dönemde. Yine kendinizle ilgili bir yenilik planlayabilirsiniz. Bunun zamanı gelmiş olabilir. Arkadaşlarınızla ilişkiler, sosyal hayatınız daha aktif olabilir bu dönem. Bu tutulma dileklerinizin gerçekleşmesi için size fırsatlar verebilir ama bu fırsatları görmeniz ve kaçırmamanız gerekiyor. Yine tutulmaya Merkür'ün eşlik ediyor olması iletişime açık bir döneme girdiğinizi gösteriyor. En az önümüzdeki 6 yıl çok yoğun iletişim içinde olacağınızı gösteriyor. Bazen fazla iletişim kurmak da iyi olmayabilir. Çok muhabbet tez ayrılık getirir derler. Diliniz yüzünden arkadaşlarınızla sorunlar yaşamanıza da sebep olabilir bu. Özellikle kemikler, dişler, bel bölgesi, romatizma gibi hastalıklar gündeminizde olacaktır. Parasal konularda sıkıntılı günler sizi bekliyor. Şimdiden önlem almanızda fayda var. Gereksiz harcamalardan kaçının. Ne yapabiliriz diyorsunuz ama işte çok gereksiz şeyler almayın. Çok ekstra paralar veya pahalı ürünlere gitmeyin. Bireysel anlamda söyleyebileceklerim de bu kadar tutulmayla ilgili ama Türkiye açısından bir göz atalım. Türkiye açısından tutulmaya bakacak olursak öncelikle 2003 yılındaki olaylara bir göz atmak gerekiyor ki bu dönem Türkiye açısından hiç iyi değil. Bu dönemde İstanbul saldırıları gündeme geliyor. İstanbul'un Beyoğlu ilçesinde Neve Shalom ile Şişli'deki Bet İsrail sinagoglarında ayin sırasında bir bombalı araç, iki tane bombalı araç patlatılmasıyla 28 kişi ölüyor ve 300'ün üzerinde maalesef yaralı oluyor. İşin kötüsü birkaç gün sonra hemen yine İstanbul Levent'teki HSCB Genel Müdürlüğü ve Beyoğlu'daki Birleşik Krallık Konsolosluğu'na iki saldırı düzenleniyor. 31 kişi ölüyor ve 450'nin üzerinde kişi de yaralanıyor. Bu dönem ülkemiz açısından karanlık bir dönem olarak maalesef bu şekilde tarihe geçiyor. Terörün çirkin yüzünü çok yakından gördüğümüz bir dönem. Şimdi tutulma Türkiye haritasının 6. evinde gerçekleşiyor ki 6. ev işçiler ve çalışanlar, sendikalar, sağlık çalışanları, memurlar, kamu sağlığı, silahlı kuvvetler, evcil ve küçük hayvanlar, küçükbaş hayvanları temsil ediyor. Bu durumda öncelikle küçükbaş hayvanlardan kaynaklı hastalıklar ve telefler görülebileceğini söyleyebiliriz. Önümüzdeki 6 ay içinde. Ordu, güvenlik güçleri oldukça aktif olacak. Bunu görüyoruz. Sınırlarımızda bir takım hareketlilikler görmek mümkün. Tutulma çalışanları, sağlık çalışanlarını, işçileri direkt etkiliyor. Sendikalar da işin içine girdiğinde ne olacak? Toplu hareketler, yürüyüşler vesaire görmemiz, grevler falan görmemiz mümkün önümüzdeki dönemde. Tabii daralan ekonomi çalışan kesimin artık nefes almasına alan bırakmıyor. Suç olaylarında artış görmemiz mümkün bundan kaynaklı olarak.
Bu nedenle de kanunlarda bazı değişiklikler yapılması söz konusu olabilir. İnternet ve internet üzerinden yapılan eğitim konularında değişiklikler yapılması yine söz konusu olabilir. Yine bu alanda bazı kısıtlamalara gidilmesi gündemde olacaktır. Çocuklar ve kadınlara yönelik saldırılar, cinayet ve benzeri olaylar artacak gibi gözüküyor. Maalesef bu ülkede çocuk ve kadın olmak, hatta hayvan olmak çok zor. Özellikle tatil yörelerinde görülecek hava kaynaklı sorunlar çok fazla gündemde. Yangınlar, sel felaketleri söz konusu. Ekonomik sıkıntılardan kaynaklı iflaslar ve intiharlar görmemiz mümkün. 2022 yılına pek de iyi bir başlangıç yapmıyor olacağız bu tutulmayla birlikte. Ancak tutulma etkileri bireysel haritanıza göre değişiklik gösterecektir tabii ki. Bazılarınız olumlu etkilenirken bazılarınız da çok olumsuz etkiler alabilirsiniz. Bunu öğrenmek için astrolojik danışmanlık almanızda fayda var. Tutulmanın bütünün hayrına olmasını diliyorum ve hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.